AralıklıOruç, yemek yeme ve oruç tutma sürelerinin döngüsünü içeren bir beslenme düzenidir. Bu diyet yöntemi vücudu belirli aralıklarla oruç tutma fırsatı vererek metabolik sağlık, kilo kontrolü, çeşitli sağlık faydaları sağlamayı hedefliyor aslında. Aralıklı orucun en çok tercih edilen ve en çok başarı alınan metodu ise on altı sekiz metodu. Oruç süresini on altı saatle sınırlandırır. Yani kişi on altı saat boyunca hiçbir şey yemez. Genellikle sadece su, bitki çayı veya şekersiz içecekler içebilir ve kalan sekiz saatte yemeğini yiyebiliyor. Ancak yemek yenebilen bu sekiz saatlik süre içinde bazı diyetisyenler kalori alımını kısıtlarken bazıları ise kısıtlamıyorlar. AralıklıOruç kime uygundur? Aralıklı oruca yeni başlayanlar, kilo vermek isteyenler, daha az zorlayıcı bir diyet modeli tercih etmek isteyenler aralıklı oruç tercih edebilir.